Serhat, bize bunu yapma.
Boşuna çırpınıyorsun Berrak.
Oyun daha yeni başlıyor Cihan.
Kim o adam?
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, Güller ve Günahlar'ın bir sonraki heyecan dolu bölümünü kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, Serhat kendisini derinden sarsacak acı bir gerçekle yüzleşiyor. Ve Berrak'ın beklenmedik hamleleri herkesin planlarını alt üst ediyor. Kader'in babasının kimliği nihayet ortaya çıkıyor, güven sarsılıyor ve Zeynep ile Serhat arasında duygular alevleniyor. Bu sırada İlkim ve kardeşleri yeni zorluklarla karşılaşıyor, Tecer ailesi içindeki çatışmalar su yüzüne çıkıyor ve Cihan'ın gizli planları çözülmeye başlıyor, herkesi tehlikeye atıyor. İhanet, dram ve şok edici gelişmeleri kaçırmayın. Tahminlerinizi yorumlara yazın, sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Güller ve Günahlar'ın yeni bölümlerini takip etmek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.